Yürüyün bakayım, dikkatli olun ha! Hakim ne sorarsa davacıyız efendim diyeceksin! Gereği düşünüldü. doğum ve sabıka kayıtlarının istenmesine, tanıklara davetiye çıkarılmasına, başka hususların daha sonra düşünülmesine, duruşmanın 22.4.1978 gününe ertelenmesine karar verildi. Hepsi bu kadar mı? Daha ne olacaktı? Aferin hakime, eli çabukmuş. Çocuğum, bir ağanın bir be. Benim kusurum. Ay oldu mu Allah? Ay gel babacığım gel. Hadi. babacığım. E geçmiş olsun b ne dedi bakalım? Highways. Hiç canım. İbdianamede bir bok yok ki. Adam yüzümüze bile bakmadı. Dava eden utansın. Bir dahaki duruşma ne günü? Üçüncü ayın yirmi ikisine. İşin yoksa git gel. Taksiciler kazanıyor davayı. Öldün kız, nefes al artık, gel bir kahve yapayım. Zıkkım çıksın! kollarım koptu. Dağ gibi çamaşır, biteceği yok ki. Yarın da duruşma var. Ya, Yunus da minibüs tuttu. Bu hangisi kız? Bu bizim açlığımız davaymış. Hazır inmişken kızlara bir şeyler alalım dedim Ahmet'e. Üstleri dökülüyor. Ben de perdeler yenileyem dedim, kıyameti koparttı. Ahmet de burnundan soluyor. Para harcanacak zaman değil avrat dedi. Öyle valla, bu mahkemeden çok masrafa girdik. Ne vardı dava açıca? Kız ben ne bileyim? Ha Yanımıza günlerimizi de alalım, onca vakit nasıl geçer? İyi dedin. Hadi mahkemede görüşürüz. Hadi size iyi mahkemeler. Selamün aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Merhaba. Davacın geldi. E, ee, yarın mahkemede görüşürüz beyim. Ne göreceğiz aslanım? Bu benim dava. Sen düşün hakime vereceğin cevabı. Çabuk eve git kızarım bacağına. Gel lan buraya, bakayım. Sen davacı olduğun biriyle nasıl oynarsın? Sır mı veriyorsun lan? <gülüyor> uğurlar <gülüyor> ola Yunus! Sağ ol! Sen de sağ ol, uğurlar ola! Selamünaleyküm! Aleykümselam! aleyküm! Aleykümselam! Aleykümselam! Ulan ben size ne diyeyim? Şimdi gücüm yerinde olacaktı. Alırdım ayağımın altında ikinizi de ezerdim. Eh ulan, biz de uyutacağız. Davanız hayırlı olsun bacım. Gitmişken üç metro pazeni içile yun al ver bana sevabını. Olur. Yunus ağa vaktin olursa bize de iki teneke çiçek yağlı alıver. Ahmet Arslanım nasılsa elçiye gidiyorsun. Bizim acıya da şu ilacı alıver. Olur, Olur babam. Tamam sağ ol. Anam bizim oğlanın defteri bitti. Orta boy çizgililerdi. Olur! Atlayın arabaya kız! Dele etmeyin insanı! Gelin, hadi hoca! Eğlenmeye Gelin. mi, gidiyoruz mahkemeye mi? Hadi! Gereği düşünüldü. Doğum ve sabıka kayıtlarının istenmesine. ...başka hususların düşünülmesine... ...davalının tanıklarına davetiye gönderilmesine... Ayran buz, ayran buz, ayran buz! Ayran abi, buz gibi abi! Otuz iki yaman keman çaldırıyor abi! Ayran, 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 ayran. Gel abi, duman üstünde tütüyor Ya ayruen bu abi. adam bize bir şey sormuyor ayruen, Ahmet. Bu ne biçim dava? Ayran, ayran. Karnım ayruen. acıktı baba. Ayruen, Benim de baba Köfte, köfte ekmek alalım. Şimite gel abi, gel. Anladık lan. patladınız mı? Şimite. Gidiyor muyuz abi? Birazdan. Ayran Bir andan olur mu be? Ayruen, Alışveriş yapacaktık. Kız ne alışverişi şimdi? Sen şöyle otur. Dursun babama ayruen, köfte, ayruen. köfte söyle. Yumuşak ekmeğin arasına abi, koysun. Domatesi bol olsun, dursun. Baba ayran. Doldurayım mı abi? Doldur bakalım. Gidelim diyor bunlar ya. Çarşıya çıkmadan dünyada adımımı atmam. Ayıp değil mi? Bu kadar sipariş aldık köyden. Daha bekleyecek miyiz abi? Kardeşim, siz de sık boğaz etmeyin adamı. Aceleniz ne? Vakitli gidelim işimize bakalım. Sen de minibüsün parasını bizden çıkaracaksın demek. Akıllısın be. Ay bayılacağım lan. Bunu kim abi. istedi şimdi lan? Al bakayım. Köfteler pişmedi mi daha? Ne oldu köfteler? Hazır abi! Hemen! Az para ver de gidelim! Batırdınız beni Allahsızlar! Geç kalmayın ha! Bak herif söylenip duruyor! Tamam! Bundan sonraki duruşma ne zaman abi? Niye soruyor? Sen de bizi maden buldun değil mi? Aleyküm selam! Nereye? Duruşma var! Birazdan damlar bizim mahkemeciler! Duruşma başlıyormuş! ...Gereği düşünüldü. Sabıka ve doğum kayıtlarının istenmesine... ...Tanıklara davetiye çıkarılmasına... ...Başka hususların daha sonra görüşülmesine karar verildi. Hadi yürüyün! Yapma, yapma! ay. Kollarım koptu yine artık değil mi? Bunların bir şey soracağı yok canım, biz ne gidip geliyoruz böyle? Sıkıysa gelme, jandarmayla götürürler namussuzu. Her seferinde beni getirme bari oğlum, bittim. Var mıyım yok muyum bilmiyorum, kim fark edecek oğlum? Sen ne diyorsun baba? Hepimizi tek tek soruyorlar kapıda. Bir eksiğimiz olsa o saat içeri atarlar sahtekarlıktan. Hay ben senin davanı! Ben de senin! Ahmet aslanım, bu böyle yürümez! Cepte para kalmadı!